Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün 10 Mart Çarşamba günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk haberine geçiyoruz. TÜİK bu yıl ilk kez atıl iş gücü verisini yayınladı. Bu veriler Türkiye'deki gerçek işsizlik oranlarını ortaya çıkardı. TÜİK'e göre Ocak ayı işsizlik oranı %12,2, istihdam oranı %43,8 oldu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre istihdam edilenler de aynı dönemde 822 bin kişi artarak 27 milyon 706 bin kişiye ve istihdam oranı da %1,2 puan artışla %43,8'e yükseldi. TÜİK'in AB'ye uyum amacıyla ilk kez yayımladığı atıl iş gücü adı altındaki geniş tanımlı işsizlik oranı ise %29,1 olarak açıklandı. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Bursa sarı listeye alınarak kademeli normalleşme adımlarına geçmişti. Kademeli normalleşmeden sonra Bursa'daki vaka sayıları artış gösterdi. Kademeli normalleşme ile haritada sarı renkli gösterilen ve yasakların hafiflediği Bursa'da vaka sayıları yeniden artışa geçerek Bursa'nın haritadaki rengi turuncuya döndü. Olay Gazetesi yazarı Ahmet Emin Yılmaz, kademeli normalleşme ile birlikte Bursa'da günlük vaka sayısının 450'ye yaklaştığını köşesine taşıdı. Bir yandan Bursa'da vaka sayıları artış gösterirken bir yandan da kafaları karıştıran bir haber geldi. Orhaneli'de Covid-19 vakaları sıfıra düştü. Orhaneli ilçesinde yapılan sıkı denetimler sayesinde 2 gün öncesine kadar 7 olan koronavirüslü vaka sayısı sıfıra düştü. Günün bir diğer önemli haberine geçiyoruz. Türkiye'de gıda fiyatlarına zam üstüne zam geliyor. Oysa bu fiyatlardan kazançları çiftçiler değil aracılar kazanıyor. TÜİK'in verilerine göre 2020 yılında bir önceki yıla göre buğdayın fiyatı yıllık %23,64, kırmızı mercimeğin fiyatı %44,31, kuru fasulyenin fiyatı %27 arttı. TÜİK verilerinde tarım ürünlerinin ciddi oranda artmasını değerlendiren Ziraat Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanı Erkan Yaslıoğlu, ürün fiyatlarındaki artışların sorumlusunun çiftçi değil, girdi maliyetlerinin artmasından kaynaklandığını söyledi. Bir diğer haberimize geçiyoruz. Bildiğiniz gibi sürekli Kükürtlü Mahallesi sakinlerinin haberlerini paylaşıyoruz. Mahalle sakinleri bugün de Çocuk Parkı'na sahip çıktı. Osman Gazi Belediyesi tarafından parkları sökülüp imara açılan Kükürtlü Mahalle sakinleri, yıkılmak istenen parkları için başlattıkları mücadelenin 12. haftasında parkın bulunduğu alanda bir araya geldi. Nasrettin Hoca Çocuk Parkı ve afet toplanma alanı olarak kullanılan yer, Osman Gazi Belediyesi tarafından yenileneceği söylenerek parkı söküp imara açıldı. Parkın imara açılmasına mahalleli tepki gösterdi. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Şehirler arası yolculuklarda otobüslerdeki %50 kapasite sınırı kaldırıldı.
İçişleri Bakanlığı tarafından yayımlanan genelge ile şehirler arası otobüslerde %50 kapasite sınırı kaldırıldı. Türkiye Otobüsçüler Federasyonu Genel Başkanı Birol Özcan, ülke genelinde şehirler arası otobüslerde %50 kapasite sınırının kaldırıldığını açıkladı. Özcan, ayrıca yüksek risk grubunda bulunan iller hariç terminal ve gar binalarındaki lokanta, restoran, kafeterya ve pastane gibi yeme içme işletmeleri de 7 gün 24 saat açık kalabilecek dedi. Günün son haberiyle karşınızdayız. Bursa Valiliğinden eğitim kurumlarına yönetici seçme sınavına dair açıklama geldi. Bursa Valiliğinden yapılan açıklamada Milli Eğitim Bakanlığı eğitim kurumlarına yönetici seçme sınavına katılacak adayların TC kimlik kartı başvuru işlemleri için 14 Mart 2021 Pazar günü 07-10 saatleri arasında Nilüfer İlçe Nüfus Müdürlüğü açık bulundurulacak. Kamuoyuna saygıyla duyurulur ifadelerine yer verildi. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursamuhalif.com adresine ulaşabilirsiniz. Bir sonraki günün özetinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.